Biraz daha. Ee, organik boya çözeltimizi e, fotokatalizör içerisine, içerisine daldırıyoruz. Daldırdıktan sonra güneş ışığı altında, yani görünür ışık altında e, bunun temizlenmesini sağlayacağız. Camı şu uca bağlıyoruz. Bu çözelti e, cam zaman çözeltisine dalıyor. Sonra tekrar yavaş yavaş yukarı çıkıp burada ısınarak buharlanıyor. E, yani çözelti kısmı buharlanıyor. Üzerinde kristalize olacak olan malzeme kalıyor. Bu şekilde kaplama yapıyoruz. Bak geliyor bence şu anda. Şuradan temperature yazıyor işte buradan. Bu şey değiştirebiliyoruz böyle beş yüz bir, beş yüz iki, beş yüz üç. Tamamen film kristalize olacak. İstediğimiz malzeme elde edilmiş olacak. İstediğimiz malzeme elde edildikten sonra e, artan nüfusla beraber dünya genelinde e, enerjiye olan ihtiyaç arttı. Çevre kirliliği gitgide artıyor. Bu çevre kirliliğini azaltmak için özellikle biz laboratuvarımızda ürettiğimiz e, katkılı e, ve katkısız çinko oksit ince filmlerini Çevre kirliliğine neden olan organik boyaların temizlenmesinde özellikle bu e, atıklar e, tekstil fabrikalarından çevreye e, karışıyor ve en sonunda suya karışıyor. Bu suları temizlemek için özellikle hazırladığımız fotokatalizör çinko oksit ve çinko oksit katkılı ince filmlerini e, bu suları temizlemede kullandık. Hatta bu konuda e, yaptığımız bir katmanlı e, fotokatalizör dünyada e, en iyi araştırma ödülüne layık görüldü. Biz burada yaptığımız çalışmaların çoğunu Harran Üniversitesi e, Bilimsel Araştırma Projesi, B A P Projesi kapsamında yapıyoruz. Yaptığımız e, ince filmleri hepsini burada test ettik. Hem e, fotosensör özellikleri olsun, hem e, fotokatalizör özellikleri olsun e, ve diğer manyetik özellikler olsun. Bunların hepsini test ettik ve e, bugüne kadar yapılmış olan birçok malzemeden e, daha iyi sonuçlar aldık ve verim olarak e, hem verim hem de kalite açısından daha iyi olduğumuzu e, gösterdik ve bunları bilimsel e, makalelerde yayınladık. Bu yaptığımız bilimsel makaleler uluslararası e, camia tarafından e, görüldü ve bazı ödüllere layık görüldü. Özellikle bu yıl e, B A P projesi kapsamında yaptığımız e, diğer bir çalışma ise fotokatalizörlerle ilgiliydi. Bu fotokatalizörle ürettiğimiz katmanlı e, homo e, eklem e, fotokatalizörü e, kendi alanda hemen hemen bir ilk olarak otuz dakikada e, kirli olan bir suyu şeffaf hale getirdi. Ve bu çalışma e, uluslararası camiada Hindistan'daki bir grup tarafından e, e, yılın en iyi araştırma ödülüne layık görüldü.